Haziran iki bin yirmi üç burç yorumları. Sevgili Koç burçları, Haziran ayında aşk hayatınızda romantizmi doruklarda yaşayacaksınız. Sosyal anlamda ön planda olduğunuz gibi aşk hayatınız da hareketli olacak. İş veya kariyer anlamında yeni başarılar elde edebilir veya teklifler alabilirsiniz. Ay boyunca bu konularda verimli zamanlar geçirecek ve kazanacağınız başarılarla mutlu olacaksınız. Fikirleriniz çevrenizde değer görecek ve takdir edileceksiniz. Seyahat planları ayın son döneminde en çok düşüneceğiniz konuların başında olacak. Yeni bir yere yapacağınız bir ziyaret ile yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Sevgili Boğa burçları, Haziran ayında birçok sosyal etkinliğe katılacak ve göz önünde olacaksınız. Bu sebeple ay boyunca kendinize ekstra özen göstermeniz gerekecek. İhtiyaçlarınız geri plana kesinlikle atmamalısınız. Kendinizi biraz şımartmanızın yanlış bir tarafı yok. Zihninizi ve ruhunuzu canlı tutmak için bunlara kesinlikle ihtiyacınız olacak. Eskiden kafaya taktığınız bazı konularda mutlu haberler alacaksınız. Sevdiklerinizle olan ilişkilerinizde de can sıkan durumlardan kurtulacaksınız. Aşk hayatınız hiç olmadığı kadar renkli ve hareketli olabilir. Sevgili ikizler burçları, Haziran ayında yaşamınızla ilgili köklü ve uzun vadeli değişimler kapınızda olacak. Toplum içindeki statünüz bu ay içinde değişebilir ve bazı ilişkileriniz netlik kazanabilir. Bazı kişilerle olan problemli ilişkileriniz de sizi memnun edecek şekilde sonlanabilir. Haziran ayı içinde alacağınız bazı önemli kararlar bundan sonraki hayatınıza yön verecek en önemli kararlardan olabilir. Ayın sonlarına doğru çevrenizdeki bazı kişilerle ilgili de mutlu haberler alabilirsiniz. Birilerinin bazı sırlarını da öğrenip çok şaşırabilirsiniz. Sevgili Yengeç burçları, Haziran ayında sosyal çevrenizde bazı değişimler yaşanıyor olacak. Geleceğe yönelik planlarınız ve hedefleriniz bu ay içinde biraz daha netlik kazanacak. Arkanızdan çevrilen bazı işleri duyabilirsiniz ve bunun sonucunda biraz canınız sıkılabilir. Ancak bu sayede bazı insanların iç yüzünü daha net görebilir ve kendilerini daha farklı bir yere konumlandırabilirsiniz. Aşk hayatınız ayın ilk yarısı biraz durgun geçse de üçüncü haftadan itibaren ciddi bir şekilde hareketlenecek. Yalnız olanlara yeni bir ilişki için büyük fırsatlar gelecek.
Sevgili Aslan burçları, Haziran ayı boyunca şansınız yüksek olacak. Aşk hayatınızda ve sosyal yaşantınızda sıkıntı yaşadığınız her konunun tahmin ettiğinizden çok daha kolay aşıldığını göreceksiniz. Ayın ikinci yarısı ise biraz daha zorlu geçecek olabilir. Çevrenizdeki kişilerin sizin sözünüzü dinlemeden kendi başlarına hareket etmeleri yanlış işler yapmalarına sebep olacak. Haklılığınız ortaya çıkacak ama sonuçta onların yaptıkları yanlışları düzeltmek yine size düşecek. Bu sorunları da düzelttiğiniz zaman ayın en huzurlu günlerini son günlerde yaşayacaksınız. Sevgili Başak Burçları, Haziran ayında ailenizle ilgili bazı konular sizi zihnen oldukça yoracak. Psikolojinizi bu süreçte korumanız ve sizi direkt ilgilendirmeyen olaylarda uzaktan durmanız size fayda sağlayacaktır. Aşk hayatınız ise size bu süreçte en çok mutlu edecek olayları sağlayacak tek dayanağınız olabilir. Varsa partneriniz, bu süreçte size en büyük desteği sağlayan kişi olacak. İlişkisi olmayanlar ise, kalbinizdeki kişinin size daha önceden hiç göstermediği ilgiyi gösterecek olması size yaşadığınız bütün sorunları unutturacak. Sevgili Terazi burçları, Haziran ayının ilk yarısı sizin için biraz zorlu geçecek. İşlerin birden üstünüze geldiğini ve kendinizin yalnız başınıza kaldığınızı hissedebilirsiniz. İşte tam bu noktada içinizdeki gücün size her noktada tekrar ayağa kaldırmak için ihtiyacınız olan tek şey olduğunu hatırlamanız gerekecek. Ayın ikinci yarısının başından itibaren bu zorlukların hepsini teker teker aştığınızı gördükçe kendinize olan güveniniz artacak. Aşk hayatınız, ayın ikinci yarısında her zamankinden daha renkli olacak. Haziran ayının sonunda çok mutlu ve huzurlu günler geçiriyor olacaksınız. Sevgili Akrep burçları, Haziran ayında son dört aydır emek verdiğiniz bir konuda artık meyveleri toplamaya başlayacaksınız. Bu kadar uzun bir süre uğraştığınız konunun sizin için ne kadar önemli olduğunu sadece siz biliyordunuz. Başkalarını karıştırmadan sadece kendi emeğinizle ilerlettiğiniz bu işin bir sonuca ulaşmış olması sizi kesinlikle rahata erdirecek. Aşk hayatınız bu noktadan sonra çok daha tutarlı ve renkli olacak. Kendisinden beklenti içinde olduğunuz kişiden özel bir ilgi görmeye başlayacaksınız. Daha önce hiç şahit olmadığınız bu ilgi sizin için bir dönüm noktası olacak.
Sevgili yay burçları, Haziran ayında daha başarılı ve daha mutlu bir insan olarak adeta yeniden doğacaksınız. Başkalarından destek almadan sadece kendi iradeniz ve gücünüzle bazı zorlukları aştığınızı göreceksiniz. Bu gelişmelerle birçok insanın dikkatini çekeceksiniz. Bu ay içinde size hayranlıklarını dile getiren insanlar olduğuna şahitlik edeceksiniz. Bu insanlar sizi gerçekten çok şaşırtacaklar. Uzun zamandır aşk hayatınızda devam eden durgunluğun da bu sayede son bulacağını göreceksiniz. Haziran ayı sizin daha için her anlamda güzel geçecek. Sevgili Oğlak burçları, Haziran ayında sosyal çevrenizden dolayı harcamalarınız çok artabilir, ayrıca ani para giriş ve çıkışları gerçekleşebilir. Ay boyunca bu konuda çok dikkatli olmalısınız. İkinci hafta ve üçüncü hafta boyunca fiziksel değişim ve sağlığınızla ilgili konular gündeminize gelebilir. Aşk hayatınızda ise özellikle kıskançlık konusunda çok dikkatli olmanız gerekecek. Siz fark etmeseniz de karşınızdaki kişiyi kötü etkileyebilirsiniz. Otoritelerle ve kariyerle ilgili konularda da sorunlar yaşayabilirsiniz. Belki de ayın sonunda maddi olarak zor bir sürece girebilirsiniz. Sevgili Kova burçları, Haziran ayı boyunca uzun süredir ertelediğiniz bazı zorlu konularla yakından ilgileneceksiniz. Aynı zamanda birçok yeni insanla tanışacak ve yeni arkadaşlar edineceksiniz. Aşk hayatınız başta olmak üzere birçok konuda şansınız yüksek olacak. Bazı sosyal etkinliklerde ön planda olacaksınız. Bazı kişilerle anlaşmazlık yaşamanız da söz konusu olabilir. Bu tip durumlarda kişilere çok takılmadan moralinizi bozmamanız önemli olacak. Bazı kişiler sizden beklenti içine girecekler. Siz de elinizden gelenin en iyisini yaparak bunları karşılayacaksınız. Sevgili balık burçları, Haziran ayında daha önce kenarda kıyıda kalmış birçok konuyu rayına oturtacaksınız. Ay boyunca kendinize vakit ayırma şansınız bolca olacak. Yeni hobiler edinebilir, yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Aşk hayatınız ise her zamankinden daha iyi noktada olacak çünkü yapacağınız yenilikler size aşkta da yeni fırsatlar sunacak. Ayın ikinci yarısında katılacağınız bir etkinlikte daha önce hiç hissetmediğiniz kadar mutlu hissedebilirsiniz. Ayın son haftasındaki günlerin birinde çok mutlu bir haber alacaksınız, hazır olun.
Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.